Ligatus yayıncı sayısını arttırmaya devam edecek ama tabii ki premium yayıncılardan ödün vermemek suretle hep yayıncıları her zaman premium olacak ve reklam verenle bu yayıncıları performans bazlı olarak buluşturacağız. Buluşturmaya devam edeceğiz. Çok yakın zamanda yurt dışında bir satın alma gerçekleştirdik. İçerik öneri alanında lider bir firma olan Vizio'yu satın aldık. İçerik önerileri de şu şekilde çalışıyor. Normalde bir sitede binlerce içerik olabilir ve siz herhangi bir içeriği okuyorsunuz ve sizin ilginizi çekebilecek diğer içerikleri öneren bir sistem. Bu esasında yayıncıların çok işini kolaylaştıran, çünkü yayıncıların amacı gelen kullanıcıları, ziyaretçileri daha fazla sitede tutmak. Bunun için de onun ilgisini çekebilecek içerikleri sunmak. İşte bu bahsettiğim içerik öneri sistemi de bu işi yapıyor. Bu sistemle beraber yayıncılar sitelerindeki gezinme oranlarını %30 ile %300 arasında arttırabilecekler. Bu hizmetimizi de Temmuz 2014 itibariyle pazara sunacağız. Bunun için yayıncılarla görüşmelere başladık. Bu tamamen bu yayıncı tarafı. Bir de bunun reklam veren tarafı var. Bahsettiğimiz içerik pazarlaması, yani content marketing yükselen bir trend. Markalar artık sadece standart reklamlarla kitlelerine hitap etmiyorlar. Kendilerine özel içerikler üretip bunları kitlelerle buluşturmak istiyorlar. Tabii ki burada ürettikleri içeriklerin düzgün bir şekilde bu kitlelere ulaştırılması gerekiyor. İşte bu içerik öneri sistemlerinde de markaların oluşturdukları içerikler çok etkin bir şekilde kullanıcılara gösteriliyor. Bu şekilde üretilen içerik Ligatus'un büyük ve kaliteli network'ünde milyonlarca kişiye önerilerek kullanıcılar o markanın içerik sayfasına yönlendiriliyor.